Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız. Like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ve hadi gelin sizlerle birlikte başlayalım. Arkadaşlar bugün çok eksik kupada olmuştum. Ama destem çok iyi. Cadının ardından pekka attık mı? Çok rahat bir şekilde alıyoruz.
Açalım.
Ama bu ama bu çok tehlikeli adamlar var.
Osman abi biz kenara tutacağım. Ben ayakta mı kalacağım?
Evet, bir yıllık uzman adam geldi. Harika, ne kadar da güzel. dokuz seviye kulesi. Kesin ağzımıza tükür. Direkt mi başlanır ya? Neyse biz sonra çakacağız diyelim. Şöyle bir elektro ejderha. Ardından bir tane kraliyet hayaleti. Barbarlara yakışan şeyle.
Osman abi ben bayağı bir şey alıyorum.
Tamam, Dark Goblin. Prens atalım. Sen onu oyalasın da onu dal. Helalsin. Şimdi bir tane cadı aldık.
Bazı bitiyor.
Pekka taktiğini uygulayalım. Cadı Pekka'sını uygulayalım. Of, sen de mini Pekka atar mısın ya? Neyse boş ver.
Bazı da diyor para.
Hadi Pekka dol hadi. İksirin dolsun hadi Pekka.
Osman abi telefonun tadını tak. Bitti.
Dur abi. Hadi cadı. Pekka'yı attık artık. Yapacak bir şey yok yani.
Oo, hepsini de ara bitirdi. Osman abi.
Diğer tarafı da aldık.
Ee, Abdullah Savaş'a bakar mısın? İşte hepsini bitirmiş.
Harika Pekka'larla harika bir işlerle beceriyoruz. Kesin orayı alacaklar. Yüzde yüz eminim. Hemen bezle kraliyet domuzları atalım. Sevmedim karakteri ama oyunda yine oynayan kişiler. Kraliyet domuzları işte. Yani sevmiyorum da. Aa, güzel oynuyor arkadaşlar. Aldık şimdi maçı arkadaşlar. Teşekkür ederiz.
Brawl Stars'a git.
Hı hı.
Tek Osman abi var. Osman abi bir çık.
Evet arkadaşlar. Yükseltmeye gerek. Prens atarsın ya. Prens.
Elektro ejderhamız var oğlum, sen kimsin lan? Hı? Ya da artık Pekka yapamayacağız. Ama mini Pekka yaparız. Bir tane koçbaşı. Burada biraz harika. Aldık bu maçı da, çaktık diyelim. Arkadaşlar cadı bir kere daha dokunsun. Bir kere. Oy arkadaşlar tam öldü dokundu. Oy. Boom. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Ne çaktık diyoruz. Bravo Ece. Ağlama yapalım. Trolleyelim arkadaşlar. Şu an çok iyi gidiyoruz dostum. Devam edelim. Kasacağız arkadaşlar. Bugün hep kasacağız. Şimdi biraz arkadaşlar. Bu da benim gibi. Ama bu sniper. Fil dişi sahili adamı. Ben de kraliyet domuzları atacağım tabii ki de. Ardından şuraya bir tane elektro ejderha. on seviye cadı. Arkadaşlar seviyem düşük biraz. Cadı artı mini pekka. Şuraya mini pekka kullandık mı harika. Arkadaşlar bu da her şeyin on seviye yapmış ha. Koçbaşı. Prens.
Sadece kurduktan sonra geri sonra geri çöpe atacağız değil mi Alişan abi?
Aha.
Ben de dedim ben nasıl
Bir tane koçbaşı. Ardından bir tane pekka.
Bir tane Pekka. Aldım. Oha abi Pekka nasıl alamazsın? Arkadaşlar bunlar da var ya. Oğlum bak onu alırım. Adam ol lan. Velet. Eksi otuz yedim zaten. Arkadaşlar kırk iki klanına girmeyin. Hatta ben sizin için bu klandan ayrılayım. Yeni klan oluşturacağım arkadaşlar. Hemen ZERİOS, Zeri, ZERİOS.
Aa, bana ver. Annem izin verdi. Dur. Bana çok önemli bir maç. Onu bilmem.
Türk olanlar girsin arkadaşlar. Azerbaycanlı kardeşlerimiz de girebilir. Fark etmez. ZERİOS açıklama
Ya sakın bana.
olanlar girebilir.
Abi şunu da oraya koysana.
Sadece
Abi şunu da oraya koy.
abone
Oğlum
o olan girebilir.
Oo, bizim karakter iyiymiş iyi.
Tür açık. Gereken kupa sayısı sizin için kapalı yapacağım arkadaşlar. Herkes girebilir arkadaşlar. Klanım oluştu arkadaşlar. Eğer isterseniz ZERİOS klanına girebilirsiniz. Hadi gelin devam edelim. Bol şans dedik. Teşekkürler diyelim. Koçbaşı attı. Bir tane biz de koçbaşı atalım. Kırdı. Oğlum ona dalman gerekmiyor mu senin? Neyse biz şunu da alalım.
Adam cadı attı arkadaşlar ya. Kraliyet hayaleti güzel. Elektro ejderha. Oğlum ne zaman öldürdünüz Pekka'yı ya? Oha lan yukarıdan aldım. Domuzlu.
Sık sık.
Lütfen oraya bir kere daha vurmasına izin verme. Lütfen. Ye orayı bir kere daha dokun. Bir kere daha. Oy son anda. Prens. O da oraya aldı. En kötü düşündüğüm şeydir bu.
Böyle.
Nasıl ölürsün arkadaş ya? Kraliyet hayaleti. At lan at at artık at ya. Cadı attı işte arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar da ayıp. Hemen iskelet ordusu atıyoruz. Namussuz. Elektro ejderha. Ne yapabileceksiniz? Hadi bakalım. Hem de evrimli. Atayım da bir tane prensin altına sıç, tamam mı? Bir tane de pek atayım da sana deme. Bir tane de ben koçbaşı atayım. Yakışır mı? Hı? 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 Bir tane de cadı atayım da görsün ya. Kraliyet hayaleti. Mini Pekka. Nereye alacağını mı sanıyordun? Evet. Biz de oraya alırız. Adam ol. Adam ol. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Like abone olmayı, bildirimleri açmayı.